Merhabalar. Şimdi size e-fatura iptal nasıl yapılır bu süreci anlatacağım. Burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Temel fatura mı, ticari fatura mı olduğudur. Eğer temel fatura ise GİB'in iptal portalından yapıyoruz. Ticari fatura ise zaten kullandığınız sistemden size bu gözüküyor. Örneğin mikro ise mikrodan, başka portalı kullanıyorsanız başka portaldan. Temel fatura ne demektir? Ticari portalları kullanmayan, yani mikro gibi diğer firmaları kullanmayan mükellefler direkt GİB'in sisteminden fatura kesiyor. Buna da temel fatura diyoruz. İşte o iptalleri buradan yapıyorsunuz. İlgili GİB'in sitesine girdiğimizde eğer imzalama aracınız takılı değilse size böyle bir uyarı verecek. İşte eğer ilgili programı indirmediyseniz de şuradan bağlantıyı indiriyorsunuz tıkladıktan sonra ve e-imzalama aracınızı taktıktan sonra bu işlemleri yapıyorsunuz. Buna dikkat edin, burası önemli. Ben e-imzalama aracımı taktım. İndirdiğim linki de Java update gelmiş. Bunu atlıyorum şimdilik. Linki de tıkladım. İlgili uygulamayı açıyor şu anda. Run diyorum. Evet. Şimdi benim e-imzalama aracımı gördü. En altta gördüğünüz gibi fatura iptal itiraz sürecini tıklıyorum. Siz eğer faturayı kestiyseniz şu en üsttekini yapıyorsunuz. Yani faturayı siz kestiyseniz ve temel faturayı siz kestiyseniz ve iptal sürecini başlatmak istiyorsanız bu işlemi gerçekleştiriyorsanız. Fakat faturayı karşı taraf kesmiş ve 8 gün içinde sizin buna bir cevap, yani burada dikkat edin, temel fatura olmalı bu. Cevap vermeniz gerekiyorsa en alttaki kısmı tıklıyorsunuz. Yani fatura itiraz taleplerinin durumlarını görmek ve adınıza gelen itiraz taleplerine onay vermek için tıklayınız. İşte burada kendi e-imzalama aracınızın kartını ve şeyi soruyor, şifrenizi soruyor. Ben kendi e-imzalama aracıma giriyorum. Talep listesini görmek için tıklıyorum. Onayla diyorum.
İşte gördüğünüz gibi bana gelen bir talep yok. Eğer size böyle bir talep geldiğinde itirazınızı kabul, karşı tarafın itiraz taleplerini temel fatura olmak şartıyla kabul veya red edebiliyorsunuz. Talebi reddet, faturayı itirazı kabul et. İşte gördüğünüz gibi faturayı seçtikten sonra ilgili butonları tıklayıp bu işlemi yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.